Kanal Mavi ekranlarından herkese merhaba. Ben Sevgi Aksel. Sabah Bülteni programımla karşınızdayım. Gazete manşetlerini aktaracağım. Bakalım bugün yerel ve ulusal basın e, manşetlere hangi haberleri taşıdı? Umarım güzel haberler alacağımız bir gün olur. Bizleri gün boyu YouTube kanalımızdan, kanal mavi nokta com internet sitemizden, Kanal Mavi Instagram ve Facebook sayfalarımızdan takip etmeyi unutmayın. YouTube'dan bu videoyu izliyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Her bir beğeni ve her bir yorum bizler için kıymetli. Mavi Marmara gazetemizle başlıyoruz ilk etapta sabah bültenimize. Mavi Marmara gazetemizin ilk haberi Cumhuriyet Halk Partisi Gebze'de ön seçime hazırlık. Şahin Medya Yönetim Kurulu Başkanı Kaşif Şahinkesen, C H P Gebze İlçe Başkanı Gökhan Orhan'a iadeyi ziyarette bulundu. Gökhan Orhan yirmi üç Mart'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı ön seçiminde Gebze'de beş bin üyenin oy kullanacağını, hazırlıkların tamamlandığını söyledi. İYİ Parti kurucuları unutmadı haberine yer veriyor Mavi Marmara gazetemiz manşette. İYİ Parti Gebze'de kurucu üyeleri, üyeleri unutulmadı. Gebze İlçe Başkanı Birol Elüstü ve ekibi İYİ Parti'nin Gebze'deki kurucularına ahde vefa ziyareti gerçekleştirdi. İYİ Parti Gebze İlçe Başkanı Birol Elüstü beraberinde Gebze Belediyesi Meclis Üyesi Umut Aydoğdu ve ilçe yöneticisi Önder Kılıçarslan birlikte partinin kurucu üyelerinden Nalan Helvacı, Fevzi Kurt ve İlyas Yetimoğlu'nu ziyaret ederek hal ve hatırlarını sordular. AK Parti'den Barış Mahallesi'ne Ramazan ziyareti. AK Parti İlçe Başkanı Recep Kaya ve yönetimi, İl Kadın Kolları Başkanı Yasemin Özdemir, İlçe Kadın Kolları Başkanı Habibe Çırak ve yönetimiyle Barış Mahallesi'nde iftar yemeğinde bir araya geldi diyor Mavi Marmara gazetemiz. Ve yine Mavi Marmara gazetemizin bir diğer önemli haberiyle birlikteliğimizi sürdürelim. Ramazan'la birlikte hortladı Kocaeli'de torbacılara baskın. Detaylara bakalım hemen. On binlerce lira ceza yağdı. Kocaeli'nin e, Kartepe ilçesinde polis ekiplerince yapılan denetimlerde kumar oynadığı tespit edilen yedi kişiye altmış dört bin yedi yüz yirmi dokuz lira para cezası kesildi.
Mavi Marmara gazetemizden sonra Gebze'deki diğer yerel gazetelere bakalım hemen. Gebze Hürses gazetesine birlikte göz atalım. Gebze Belediyesi'nden iki bin beş yüz aileye Ramazan desteği. Gebze Belediyesi Zinnur Büyükgöz, Ramazan ayı dolayısıyla iki bin beş yüz ihtiyaç sahibi aileye dört buçuk milyon T L destek olduklarını söyledi. Evet, Hürses gazetesinin haberi bu şekildeydi, manşet haberi. E, ve sür manşette Dilovası'nda minik ellerden sokak hayvanlarına sıcak yuva e, haberi yer alıyor. Dilovası İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Sarkuysen İlkokulu'nun ortak yürüttüğü sosyal sorumluluk projesi kapsamında ana sınıfı öğrencileri ve öğretmenleri tarafından hazırlanan e, kedi hazırlanan kedi yuvaları sokaklara yerleştirildi. İlçe Milli Eğitim Müdürü Murat Balay projenin hayvan sevgisini ve merhamet duygusunu çocuklara aşılamak adına büyük bir önem taşıdığını belirterek minik öğrencilerimiz öğretmenlerinin rehberliğinde sokak hayvanları için kedi yuvaları hazırladı dedi. Okulumuzun yakınındaki sokaklara yerleştirdiğimiz bu yuvalar kış aylarında sokak hayvanlarının korunmasını, e, korunmasına katkı sağlayacak. Hayvan dostu nesiller yetiştirmek adına büyük bir adım atan öğretmen ve öğrencilerimize tebrik ediyorum şeklinde de bir e, söylemi olmuş. Evet, gerçekten güzel hareket. Bütün okullara örnek olması gereken bir proje. Evet, Gebze Hürses gazetesinden sonra Gebze Yeni Gün gazetesine bakalım hep birlikte değerli izleyicilerimiz. Bu arada bizleri izlerken YouTube kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir kez daha hatırlatalım. Gebze Yeni Gün gazetesi Sabiha Gökçen'e ulaşım yedi yirmi dört sağlanıyor haberi. iki yüz elli ve iki yüz elli G hatları birleşti. Büyükşehir İştirakı Ulaşım Park'ın Gebze ve İzmit'ten Sabiha Gökçen Havalimanı'na ulaşımı sağlayan iki yüz elli ve iki yüz elli G hatları birleştirildi. Vatandaşlar yeni güzergahtan yedi yirmi dört Sabiha Gökçen Havalimanı'na ulaşabilecek artık. Çok güzel bir uygulama olmuş. Ee, evet, şöyle hemen Gebze Yeni Gün Gazetesi'nin başka bir haberiyle devam edelim. Kamu kurum ve kuruluşlarındaki mesai saatleri Ramazan ayı için değişti. Bunu belirtelim. Ramazan ayı sebebiyle Kocaeli'deki kamu kurum ve kuruluşlarında mesai saatleri yeniden düzenlendi. Düzenleme üç Mart iki bin yirmi beş tarihinde başlayıp yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beşe kadar da devam edecek. Mesai saatleri e, sabah sekiz otuz, öğlen on iki otuz, öğle tatili on iki otuz, on üç çift sıfır arası, yani on iki bir arası. E, öğlenden sonra on üç ile on yedi arasında da e, mesai saatleri olacak bu düzenlemeye göre. Gebze Yeni Gün Gazetesi'nden sonra Kocaeli gazetelerine bakalım. Özgür Kocaeli Gazetesi ile başlayalım. Ambulanslara yol verin diye önemli bir haberi manşete taşıyor. Kocaeli'de hafta sonu birbirine benzeyen iki kaza birden yaşandı. Ambulansların geçiş üstünlüğüne Riayet edilmediği için trafik ışıklarında yaşanan kazalarda hamile kadın ve karnındaki bebeği yaşamını yitirirken beş kişi de yaralandı. Derince'de benzer bir kazada meydana geldi. İl Sağlık Müdürü Pehlevan ambulansların geçiş üstünlüğü olduğunu bir kez daha hatırlattı. Bunu bilmeyen yok ama biraz daha duyarlılık olması açısından bizler de tekrar buradan uyarıda bulunalım. E, ambulansların her zaman geçiş üstünlüğü vardır. E, trafikte e, fermuar sistemine e, yer verilmeli. Buna çok güzel uyan şehirler var. Neden bu uyan şehirlerden bir tanesi Kocaeli olmasın? Ayhan Zeytinoğlu beşinci kez başkan seçildi. Kocaeli Serbest Bölgesi'nin yirmi beşinci olan genel kurulu tamamlandı. dört döneminde, dört dönemdir yönetim kurulu başkanı olarak görev yapan Ayhan Zeytinoğlu beşinci kez de göreve seçildi. Başarılarının devamını diliyoruz. Evet, Kartepe'de ikinci gaz yangını çıktı. Kartepe'de on yedi Şubat'ta yapılan sondaj sonucu başlayan metan gazı yangını etkisini azaltırken beş yüz metre uzaklıktaki başka bir sondajda açığa çıkan gaz da kontrollü şekilde yakılıyor denildi. kırk beş metre derinlikten önceki gün saat on sekiz sıralarında Kartepe Dumlupınar Mahallesi D yüz Karayolu'nun yol üzerinde Millet Caddesi'nde metro projesi sondaj çalışması sırasında yerin kırk beş metre derinliğinde yeniden gaz açığa çıktı. Numune alan ekipler kontrolsüz yayılıp herhangi bir patlamaya neden olmaması için gazı tutuşturdu. Evet, Özgür Kocaeli gazetesini aktardığımız sizlere. Yine Kocaeli gazetelerinden Gölcük Postası'na bakalım. Büyükşehir'den elektrik üretimi ile dev bir tasarruf diyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi dört yılında toplamda yetmiş dört milyon beş yüz on dokuz bin sekiz yüz doksan altı e, kilowatt elektrik üreterek yaklaşık doksan milyon T L tasarruf etti. Bu üretim rakamı yetmiş beş bin nüfuslu bir ilçenin enerji gereksinimini karşılayacak seviyeye ulaştı diyor Gölcük Postası. Evet, soğuk havanın etkisi fiyatlara yansıdığı e, şeklinde bir haberi var Gölcük Postası'nın. E, pazar turu yapmışlar gazete olarak. Şöyle bir de haberleri var. Çilek semt pazarında kilosu yüz elli liradan satışa sunuldu diyor. Gölcük'teki her pazartesi kurulan Yeni Mahalle semt pazarı Ramazan ayının ilk haftasında da vatandaşlar tarafından yoğun ilgi görmeye devam etti. İftarı sevdikleriyle bir arada geçirmek isteyen vatandaşların talebi yemeklik sebzeler üzerinde yoğunlaşırken fiyatların da bu doğrultuda yükseldiği görüldü. Pazarcı esnafı yaşanan fiyat artışlarını geçtiğimiz haftalarda etkili olan kar yağışı dolayısıyla ürünlerin yaşanan don olayından etkilenmesine bağladılar.
Her şeye muhakkak bir bahane var. Kar yağışı da sebze ve meyve fiyatlarını yükselten e, bahanelerden olmuş oldu. Evet, Çağdaş Kocaeli Gazetesi ile devam ediyoruz. Büyükşehir'de değişim rüzgarı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan duyuruda bazı daire başkanlıkları ve şube müdürlüklerinde değişiklik yapıldığı açıklandı. Daire başkanı ve şube müdürü olarak toplamda on beş atama gerçekleştirildi. Üniversite öğrencisi Kar- Karamürsel'i yasa boğdu diyor. Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nde okuyan yirmi dört yaşındaki Karamürselli Gizem Arslan'ın e, Arslan'dan haber alamayan ailesi durumu polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine giden ekipler genç kızın cansız bedenini buldu. Yapılan incelemelerde Arslan'ın kendini iple asarak yaşamına son verdiği değerlendirildi. Kırkağaç Devlet Hastanesi morgunda yapılan son değerlendirmelerin ardından ölüm nedeni kesinleşen genç kızın cenazesi pazar günü öğle namazına mütakip Kayacık Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Karamürsel Yeni Mezarlığa defnedildi. Acılı aileye başsağlığı ve sabırlar diliyoruz gerçekten. Evet, şöyle hemen ulusal gazetelere geçiş yapacağım. Hürriyet gazetesiyle başlayalım. Bu kriz Türkiye'yi A B D'ye götürür manşeti yer alıyor. Detaylara bakalım. A B D ve Avrupa Birliği ilişkilerinin e, kopmaya doğru ilerlemesinin Türkiye için fırsat olacağına ilişkin yorumlar artmaya başladı. Hürriyet'e konuşan uzmanlara göre A B D Avrupa krizi Türkiye'ye A B üyeliği yani Avrupa Birliği üyeliğine getirebilir diyor. Eninde sonunda olacak. Emekli Büyükelçi Volkan Vural, Türkiye gibi önemli bir orduya sahip bir ülkenin Avrupa Birliği'nin savunma sisteminde yer alması arzu edilen bir şey dedi. E, Türkiye'nin eninde sonunda Avrupa Birliği'ne üye olabileceğini e, öngörüyoruz şeklinde, düşünüyoruz şeklinde konuştu. Emekli Büyükelçi Ümit Pamir de Avrupa şimdiye kadar Türkiye'yi Orta Doğu'nun kıyısında görüyordu. Şimdi sıkışınca ister istemez Türkiye'ye önem verecekler şeklinde e, açıklamaları var. Türkiye'siz Avrupa güvenliği düşünülemez. Ankara'da büyükelçilere düzenlenen iftarda konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avrupa Birliği ile ilgili önemli mesajlar verdi. Avrupa Birliği'ne üyelik sürecimiz, stratejik önceliğimiz, son dönemde yaşananlar Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin önemini bir kez daha ortaya koymuştur dedi. Türkiye'nin hak ettiği şekilde yer almadığı bir Avrupa'nın küresel aktör olarak varlığını sürdürmesi giderek imkansız hale geliyor. Türkiye'siz bir Avrupa güvenliği düşünülemez. Avrupalı dostlarımızın bu hakikat, hakikatle yüzleşmesini, tam üyelik sürecimizi ilerletmesini bekliyoruz şeklinde bir açıklaması da oldu Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, enflasyon yüzde kırkın altını gördü. TÜİK'in dün yaptığı açıklamalara göre şöyle hemen verilere bakacağım.
Enflasyon kırkın altında, kırkın altını gördü başlığıyla. TÜİK'in dün açıkladığı verilere göre Şubat ayı enflasyonu yüzde iki nokta yirmi yedi oldu. Yıllık enflasyon yüzde otuz nokta dokuz nokta sıfır beşe geriledi. Yıllık enflasyon yirmi ay sonra ilk kez yüzde kırkın altını gördü. Enflasyonun dokuz aydır gerilediğini belirten Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek, dezenflasyon sürecini destekleyen maliye ve gelirler politikaları ile birlikte beklentili, bekle, bekledi, beklentilerini e, iyileşme e, sayesinde enflasyondaki istikrarlı, e, istikrarlı düşüşün devam etmesini bekliyoruz şeklinde bir açıklaması var. E, bakalım ne olacak ilerleyen süreçte. Kripto paranın e, başını döndürdü haberi var. Trump başkanı seçilin, Trump başkan seçilince yükselen kripto paralar ek gümrük vergilerini açıklayınca düşüşe geçti. Trump'ın kripto rezervi e, kararını açıklayıp kripto paraları yeniden e, tırmanışa geçti. E, bunu, bununla alakalı bir haberi paylaşmış Hürriyet gazetesi. Beykoz'da tutuklama, Cumhuriyet Halk Partili Esenyurt ve Beşiktaş Belediye Başkanları ile Kartal ve Ataşehir Belediye Başkan Yardımcılarının farklı soruşturmalardan tutuklaması, tutuklanmasının ardından Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler de tutuklandı. Köseler ve on iki kişi ihaleye fesat karıştırmaktan cezaevine konuldu. Bu da son gelişmelerdendi siyasi haber olarak. Cumhuriyet Gazetesi'ne bakalım son olarak haber bültenimizde. Anayasa hesapları başlığıyla Ee, Ahmet Türk iki maddeyi işaret etti. İmralı heyetinde yer alan Ahmet Türk katıldığı bir T V programında anayasanın Türk vatandaşlığını tanımlayan altmış altıncı maddesine ve eğitimle ilgili olan kırk ikinci maddesine gönderme yaptı. Türk, bunlar pazarlık değil olması gerekenlerdir ifadelerini kullandı. Bu iktidarla olmaz. C H P'de üç kırmızı çizgi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel kurmaylarıyla son gelişmeleri değerlendirdi. Partinin üç kırmızı çizgisi iktidarla işbirliği yapılmaması değişemez. İlk dört madde ve üniter yapı olarak nitelendirdi diyor Cumhuriyet Gazetesi haberinde. Evet, enflasyona dair bir haberi var Cumhuriyet Gazetesi'nin, onu paylaşalım. Enflasyon ilk iki ayda yüzde yedi nokta kırk ikiye ulaştı. Veriler zamları şimdiden sildi. Emekçi nefessiz. Halkın malını satamazsınız. Ankara'da kurulan Ankara'da kurulu Çayırhan e, termik santrali ve lojmanlar dahil maden sahalarının özelleştirilmesine karşı eylem yapan madenciler son çare olarak kendilerini yeniden ocağa kapattı. İktidarın satışa çıkardığı işletmede teklif verme süreci bugün sona eriyor. Özelleştirme durumunda emekçiler özlük haklarını yitirecek diyor Cumhuriyet Gazetesi'nin haberine göre. Evet, az önce paylaştığım e, TÜİK verisiyle alakalı, yani enflasyonla alakalı devamını getirmek istiyorum bu arada haberin. Enflasyon İlk iki ayda yüzde yedi nokta kırk ikiye ulaştı. Verilen zamları şimdiden sildi. Emekçi nefessiz diyor. TÜİK Şubat ayı enflasyonunu yüzde iki nokta yirmi yedi, yıllık enflasyonu ise yüzde otuz dokuz nokta sıfır beş olarak açıkladı. Tüketici fiyat endeksinde kapsanan yüz kırk üç temel başlıktan yüz on üçünde fiyatlar yükseldi. Milyonlarca emekçinin aldığı farklar iki ayda buharlaştı. ENAG'ın açıkladığı aylık enflasyon ise yüzde üç nokta otuz yedi oldu. Evet, TÜİK sanık sandalyesinde enflasyon sepetine yanıt veremediler. Eski Yargıtay üyesi Seyfettin Çilesiz'in açtığı davanın ilk duruşması görüldü. seksen beş sayfa savunma yapan TÜİK avukatları madde sepetinin neden açıklanmadığına yanıt veremedi diyor. Tütün direnişi yayılıyor. İzmir'de toplu sözleşmelerde anlaşma sağlanamadığı için iki fabrikada grev yapan işçiler üçüncü fabrikada da greve çıktı. İşçilere destek veren Türk İş Yöneticisi Hayrettin Çakmak üreticilerin, e, ücretlerin açlık sınırının altına düştüğünü belirtti. E, işçilerin grevini e, konu alan bir haberdi. Evet, bu e, haberimizle ve bu gazetemizle sabah bültenimizi noktalayalım değerli izleyicilerimiz. Ekran karşısında olan herkese bizlere kulak verdiği, bizleri izlediği için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yarın sabah yeniden ben Sevgi Aksel on otuzda Kanal Mavi ekranlarında Sabah Bülteni programımla sizlerleyim.